Yani anlayacağın babamın ölümünden sonra hayatımız tamamen değişti.
Babanın yaptığı büyük bir şey.
Neler yaşadığımızı tahmin bile edemezsin. Yani o eve adım attığımız dakikadan itibaren görmediğimiz eziyet kalmadı. Biliyor musun? Hırsızlıkla bile suçlandık. Selda polis çağırdı. Herkesin önünde beni rezil etti.
Ben bunları bilmiyordum.
Siz babama olan can borcunuzu böyle mi ödüyorsunuz? Ailesine iftira atıp hapse attırarak mı?
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor burada?
Ne olduğunu onlara sorarsanız daha iyi olur.
Memur bey, hanımları nereye götürüyorsunuz?
Haklarında şikayet var. Evden para çalmışlar. Hatta paranın bir kısmı bavullarından çıktı.
O para bizimdi Kerim Bey.
Sorun para değil ki Kerim. Daha ilk günden neler yaptılar. Onlara artık güvenemeyiz.
Memur bey, Fatma Hanım ve kızı benim misafirim. Ben kendilerinden şikayetçi değilim.
Eşiniz şikayetçi. Üstelik parayı bulduk.
Selda, sen anlamadan, dinlemeden nasıl polis çağırırsın ha?
Allah rızası için Kerim Bey ne olur bize yardım edin. Bizi götürmelerine izin vermeyin ne olur.
Hadi binin artık.
Hikmet'in kemikleri sızlıyordur şimdi.
Kerim Bey.
Efendim Meryem?
Bu zarfı, bu zarfı odanızda buldum.
Selda, kaybettiğin zarf bu muydu?
Nereden çıktı bu Meryem?
Çekmecelerin arkasından yere düşmüştü. Yerde buldum.
Ee, memur bey, bir yanlış anlaşılma olmuş. Para da bulunduğuna göre ortada herhangi bir suç yok.
Kerim, bir yanlış anlaşma olmuş demek. Sizin de zamanınızı aldık, özür dileriz.
Asıl bizden özür dilemelisiniz Selda Hanım. Geldiğimiz günden beri bize yapmadığınızı bırakmadınız. Karınızın attığı iftira yüzünden gitmek istedik, ona bile izin vermediler Kerim Bey.
Resmen bizi müştemilata hapsettiler Kerim Bey.
Bunu nasıl yaparsın Selda? Ha?
Onu odamda yakaladım Kerim.
Haksız yere suçlanıp eve hapsedildiğiniz için şikayetçi olabilirsiniz.
O kadar da değil memur bey. Biz bu kızı odada yakaladık. O yüzden suçlu olduğunu düşünüyoruz.
Handan kes artık. Hadi hepiniz içeri. Hadi. Haydi. Kime diyorum ben? Hadi. Handan sen de. Fatma Hanım. Evimizde yaşadıklarınız için ben sizden özür dilerim. Ne olur bu olayı unutalım. Olur mu?
Kerim Bey, geldiğimiz günden beri bize korkunç günler yaşattılar. Kızım şikayetçi olmasa bile ben şikayetçiyim. Hapse atılacağım diye çok korktum ben.
Neyse, bizlik bir durum kalmadı. Şikayetçi olacaksanız yarın gelip dilekçenizi verirsiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar memur bey. Ben evimde yaşadıklarınız için sizden çok özür dilerim.
Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Neyse, sonunda suçsuz olduğumuz anlaşıldı. Çünkü Selda'nın çalındığını düşündüğü para aslında çekmecesinin arkasından çıktı. O an herkes bizim masum olduğumuzu anlamış oldu. Hesabı isteyip kalkalım mı? Daha alışverişe gideceğiz.
Tamam.
Pardon. Hesabı alabilir miyiz?
Hemen getiriyorum.
Anlatıldığı gibi kötü birine benzemiyor.
Nesrin, Filiz'e yakınlaşarak ne yapmak istiyorsun ben anlamadım.
Cüneyt biz alışverişe gideceğiz. Bizi burada beklersin, tamam mı?
Ben çantamı alayım.
Nesrin, ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapıyorum? Eşimin yeğeniyle yakından ilgileniyorum. Senin için bir sakıncası mı var? Ha?
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz tabii ki. Daha yapacak bir sürü işimiz var. Cüneyt, üşürsen arabada beklersin.
Ben sizi beklerim. İşiniz bittiğinde ararsınız beni.
Hadi Filiz.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.